Somer.
Alo Türkan, evde misin?
Evdeyim.
Türkan ben çok bunaldım. Senle birlikte şöyle Defne'yi de Kiraz'ı da alıp biraz tekneyle çıkıp açılalım. Ne dersin? Uzaklaşalım bu kasvetten.
Yani ben de iyi değilim şu an.
Defne'ye söz vermiştik, hadi lütfen.
Başka bir zaman yapsak. Tekne için üstüm başım müsait değil şu an.
Ya Türkan evden ayarlarız bir şeyler, değiştirirsin üstünü. İnan benim şu anda buna çok ihtiyacım var. Kafamın içinde bin bir tane soru var. Her şeyden, herkesten şüpheleniyorum. Biraz kendime gelirim işte.
Peki tamam.
İşte yüzen şatomuz.
Ersin Kaptan.
Hoş geldiniz.
Gel bakalım Kirazcık. Hop. Sana gel Defneciğim. Hop. Evet. Hadi gelin bakalım. Gelin. Öne çıkalım. Gelin. Hmm. Geç bakalım kardeşinin yanına Defne. Hmm. Ee nasıl ama? Muhteşem yolculuğumuza hazır mısınız?
Evet!
E bak Türkan ne güzel oldu, istemiyorum diyordum bir de.
Prens ve prensesi bu teknede mi balık tutmuşlar?
Evet.
Hangi prensle prenses? Ben bilmiyorum. Ben sana anlatırım, o bir masal ama önce çizgi film izleyeceğiz.
E kızlar ne güzel manzara var işte, tadını çıkarın. Ne çizgi filmi?
Ya Türkan niye karışıyorsun çocuklara? Bırak istediklerini yapsınlar. Gelin açayım ben size çizgi film. Hadi bakalım. Gel dikkatli. Hoppa. Geç bakalım bir tane.
Ne günlerimiz geçti şu teknede. Kavgalarımız, eğlencelerimiz. Sana sarıldığım o gece.
Mutlu günlerimiz de oldu bizim ya.
Evet olmuştu. Daha masumduk, daha temizdik.
Kirlendik mi şimdi?
Duygularımız, telaşlarımız daha masum, daha içtendi.
Çok şey yaşadık. Eskisi kadar masum değiliz belki ikimiz de. Ama kendine haksızlık etme. Biz çok büyük sınavlardan geçtik. Ve bak, hala yan yanayız. Hala sevgimiz içten. Mahkemem bittiğinde ikimiz de yeniden doğacağız.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.